Selam, bugün uzun zamandır yapmadığım bir içerikle karşınızdayım. Bugün TikTok izleyeceğiz. Kutu açalım, kutu açalım, tamam. Kaç bu iPhone? Yazmıyor, problem değil. Ha tamam, geçebiliriz. A S M R görmek istemiyorum, lütfen geç. Yöneticinin müdüre yaptığı tost. Aha. Geldik. Wow. Bunları videoya koymayacağım, hayır. Evet, bu video ile bence bu videoyu bitirelim. Artık TikTok TikTok videoları artık çok az gelecek. Abone olarak kanalımın büyümesinde bana destekte bulunabilirsiniz. Neyse, hoşça kalın.